Kızlara yakışmayan şeylerin başında bence küfür etmek, her cümleye abi diye başlamak, böyle erkeksel davranışlarda bulunmak, aşırı makyaj yapmak, fazla naz yaparak aşık usandırmak yakışmıyor ve son derece itici duruyor bence. Tabii kişiden kişiye göre değişebilir ama bence böyle.
Kıza yakışmayan en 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 kötü şey kesinlikle sigara. Ee, ikincisi küfür. Bir de böyle salak salak erkeklerin tepesinde olan kızlar var ya.
Çok sert görüntü sevmiyorum ben ya. Böyle buzdolabı gibi bakan kadın. Hani herkese karşı öyle olabilir ama benim karşımdayken, yani benimle birlikteyse öyle olmaması lazım. Biraz güler yüzlü olacak ya kadın. Ona baktıkça dolunayı değil güneşi göreceksin.
Çocuk yaşta evlenmek, okula gidememek, şiddete maruz kalmak, hatta tecavüze uğramak. Bence bunların hiçbiri yakışmıyor diyeceğim de kararsız kaldım şimdi. Bu kime yakışmıyordu?
Valla hiç kusura bakmayın ama ne bir hem cinsim ne de bir karşı cinsim bana neyin yakışıp neyin yakışmayacağını söyleyemez. Kendim için en doğrusunu ben bilirim ki bu doğru yanlış bile olsa. O yüzden önce siz bir kendi doğrularınızı oturtun içinizde. Karakter sahibi olun, sonra susmayı öğrenirsiniz zaten.
Bak canım kardeşim, güzel kardeşim. Bilal anlatır gibi anlatacağım sana. Bir erkeğe yakışmayan her şey bir kadına da yakışmaz. Bir erkeğe yakışan her şey bir kadına da gayet yakışabilir. Yemin ediyorum nefret ettirdiniz artık ya. Vallahi.
Şimdi ben burada erkek veya kız diye ayırmayacağım, lafımı ortaya söylüyorum, alınan üstüne alınsın. Tek kelimeyle yalan abi. Yalan söylemeyin. Ne karakterinizi düşürün ne de gözümüzdeki yerinizi.
Tabii ki de bebek taklidi. Aşkım ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyor musun? <laughs> Sen beni eskisi kadar çok sevmiyorsun. <laughs> Çok seviyorum de. O zaman çok seviyorum de. Seviyorum değil, seviyorum de.
Trip ve tekrar trip. Ve bir daha trip. Ama yok lan, yakışıyor. Ne yapsanız yakışıyor. Hepsi yakışıyor. Takılın kafanıza göre. Siz olmazsanız biz ne yaparız? Yalnız hepsi.
Kendime yakıştırdığım her şey yakışıyor bana. Kimse ilgilendirmiyor o yüzden. Ben istiyorum, ben yapıyorum, kendime yakıştırıyorum. Bu kadar. Siz de çok vır vır etmeyin yani.
Kızlara ben en çok yapmacık hareketleri yakıştırmıyorum. Sonra bir de girdiği her ortamda görünme çabalarını hiç yakıştırmıyorum. Bir de şuraya tasma gibi kolye takmalarını hiç yakıştırmıyorum. Sonra bir de kızlara fosforlu eşofman hiç yakışmıyor. Giymeyin. Zaten.
Arkasından konuş biz de.
Tamam, bazı şeyler kızlara yakışmıyor olabilir. Ama yakışmadığını dile getirmek sana yakışıyor mu sence? İsteyen kendine nasıl yakıştırıyorsa öyle davransın. Sana ne? Size ne? Hepiniz kafayı yemişsiniz.
Bu başlığı başka yönden düşünmek gerekirse eğer, bir kız çocuğunun istemediği halde erken yaşta evlendirilmesi o kız çocuğuna yakışmıyor. Ayrıyeten de dışarıda dekolteli giyindi diye sırf tecavüze uğrayan o kadar laflar işitmek bir kıza da yakışmıyor.
Abi ben küfürü ve ne bileyim sevgilisinin yanında geğiren osturan kızları falan anlamıyorum. Hayır düşünsenize. <laughs> Ben senin var ya tam. <laughs> Yok olmuyor yani, anladınız mı? Çok saçma. Aşkım. Bu ne yani? Bu ne?
Cici beyler lütfen kızları kısıtlamayalım. Kızlara her şey yakışır ama nedir? Her şeyin zamanını bilmeli ve abeste iştigal etmemeli diyorum. Küfür mü? Burada etmem.
Ya sigara diyen var. Sigarayı yakışsın diye mi içiyoruz biz? Arkadaşlar yapmayın. Ne yapalım? Kimsenin olmadığı yerlerde çömelip mi içelim? Birisi de küfür eden kızlar demiş. Yani şahsen ben küfür edip sigara içmeden bu hayattan zevk alamam. Ha siz Pelin Su model kız arıyorsunuz, tamam.
Ya işin özünde kızlara yakışmayan şeyler e, kesinlikle sövmek. Daha doğrusu erkek gibi sövmek. Hani bir yerleri varmış gibi. Bir de ben çok saygısızlığı yakıştırmıyorum. Kalp kırmayı yakıştırmıyorum. Mesela bıçak taşıma da kızlara yakışmıyor. Bazıları taşıyor çünkü. Bir de çok içki içmek yakışmıyor.
Şimdi şöyle, sigara herhangi bir kızın elinde güzel dursa bile hiçbir kıza yakışmaz. Ha bir de şey, dip boyası gelmiş kızları da pek şey etmiyorum. Ve reklam panosu gibi makyaj yapan kızlar. Sizi de unutmadım.
Sizlerin cinsiyet ayrımı yaparak yakıştıramadığınız ne varsa yapmaktan oldukça hoşlanıyorum. Çünkü sizin kurallarınıza, sizin yakışıp yakıştıramadıklarınıza göre yaşamak istemiyorum. Cinsiyet ayrımı gözetmeksizin insanlara yakıştıramadığım şeyler vardır ve insanlara yakıştıramadığım şeyleri de kendim yapmam. Yeter.
Bir kere şişman olup tayt giyen kızlar hiç yakışmıyor. Aşırı makyaj yapmak, boya küpüne dönmek. Saç dibi boyası gelmiş kızlar. Pala bıyık bırakmış kızlar. Piercing taktıran kızlar hiç yakışmıyor.
Saçlarını Rihanna gibi yapmak isterken bakkalın çırağı Sülo'ya dönenler var ya. Bir de bordo ruj sürüp bu, dudağını burnuna kadar büyütenler. Olmayan şeylere karşı sövmeleri. Bunlar yani aklıma gelen.
Lezbiyen olmak. Kızlar yapmayın, rica ediyorum ya. Millet aç aç.
Öncelikle kızlara yakışmayan şeyler başlıca bir küfür. Ama yerine göre yani şimdi hak ediyorsa etsin tabii ki de, buyursun. Ondan sonra bence bir kıza ego yakışmıyor ya da erkekçe davranışlar.
Gittikleri herhangi bir mekanda yüksek sesle konuşarak kocaman kahkahalar atmaları, kocaman kahkahalar, bunlar önemli. Bir de hiç yakışmayanı bıyıklı olmaları.
Yani tabii ki de uzun boy. Allah Allah. Yani bir yetmiş beşten uzun olan kız trafodur. <laughs> Prenseslikten atılıyor.
Çok klasik bir şey söyleyeceğim. Bence küfür yani. Küfür yakışmıyor. Etmiyor muyuz? Tabii ki de ediyoruz. Ama yakışmıyor yani.
Her şey yerine göre demişler. Saçma sapan yerlerde ulu orta bir şekilde küfür edilmesi bir kadına yakışmıyor. Bu benim kişisel görüşüm tabii ki ama ben böyle düşünüyorum. Küfür gerektiği zaman gereken kişiye edilmeli.
Kardeş lütfen kanka demesinler ya. Vallahi ya. Hep moralimi bozuyorlar ya. Ne yapıyorsun kanka? Kanki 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 kanki. Ağzına vuracağım hani. Sonra ben ona kanki diyordum, abi diyordum, nasıl olacak ayakları falan. La olmamış. Her şeyi ben mi düşüneceğim ya? Hemen kanka kanka. Sonra yalnızım ya.
Kızlara yakışmayan şeyler. Argo konuşmak.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ne?
Yakışmıyor kanka sana.
Orospu çocuğu.
Yakışmıyor.
Amına koyayım senin.
Yakışmıyor.
Amına koyayım.
altı yüz doksan dokuzuncuyu ben atıyorum. Bu kadar yakışmayan şeyi saydığınıza göre nefes almayı da saymışsınızdır.
Hani bir kere bu semt ayarına geçen kızlar var ya. Onlar tamam, ben de şakasını yapıyorum ama şakasına. Böyle her an bir erkeği veya birisini rencide etme durumları. Erkeklerin yanında küfür etmek yakışmıyor ya. Normalde edin, rahatlatıyor.
Küfür.
Sen kimsin ben şimdi çileden çıkma, siktir git amına koydum çocuğu.
Geğirmek.
Cidden mi? Ay pardon.
Osurmak.
Ay kusura bakmayın ya.
Hönkürmek.
Hadi be. Kusura bakmayın da biz de insan.
Birincisi kız olduğunun farkında olmayan kızlar. Erkek gibi kavgacı olan, sürekli ayan ablalık taslayan, ayan mısın bayan mısın? İkincisi ağzını on metre açıp sakız çiğneyen. Üçüncüsü de saçlar sarı kaşlar siyah.
Bir kıza ne yakışmaz?
Su taşımak.
<laughs> Bence ne yakışmaz biliyor musun? Onu üzmekten başka bir işe yaramayan, hayatında sadece parazit olan insanlara bir ömür çekmek yakışmaz.
Böyle bazen sosyal medyada denk geliyorum. Konuşmalara başlama şekilleri şu. Hani bu kendilerini koruma içgüdülerim, haberim yok ama. Selamun aleyküm kardeş. Hayır seni telefonla aradılar. Okey dördüncü eksikti de gelme dediler. O nasıl bir giriş?
Ee, yolda yürürken sigara içmek. Kafede otururken hayvan gibi kahkaha atmak.
Ee başka?
Bulamadım.
Utandım ama.
Söyler misin?
Kasıntı durmak direkt.
on beş.
Direkt kasıntı durmak.
O kızlara küfür yakışma. Hak etme o zaman. Kızlar sigara içmemeli. Sana ne zararı senin ciğerine mi? Kızlar hep kibar olmalı. Ne kadar kibarsan o kadar kibarlık görürsün. Bak beni deli etmeyin, zaten nefret doluyum. Zaten sinirliyim. Allah.
Sevgilisinin emirleri altına girmek. Özgüvensiz olmak. Kendine güvenmemek. Ben çirkinim demek. Sen bir kadınsın, sana her şey yakışır ama bunları söylemek yakışmaz. Kendine güven.
Kesinlikle ve kesinlikle küfür. O ne öyle ya, erkek gibi çok itici.